Eskiden benden hiçbir şey saklamazdın Pınar. Sıkıntın neyse konuşur çözmeye çalışırdık. Ama son zamanlarda...
Anlatacağım anne, her şeyi anlatacağım.
Bir şey ister misiniz?
Odanıza gitmenizi istiyorum.
Naneli limonata yaptık.
Odanıza dedim.
Ya anne ya, Pınar geldiğinden beri fısır fısır konuşup duruyorsunuz ya.
Gündemi bilmeye hakkımız yok mu bizim? Açıklama yapmayacak mısınız bize?
Bir daha söylemeyeceğim.
Of ya.
Dönmeyeceksin diye öyle korktum ki.
Aslında dönmeyi düşünmüyordum. Yani seni üzmek istemesem de kararlıydım. Sonra benim için çok değerli biri ikna etti beni.
Sonra? Biliyordum Tibet'in seni yumuşatacağını.
Beni Tibet ikna etmedi anne.
Anlamadım.
Sen beni anlarsın anne. Ben hayatımda ilk defa, gerçekten ilk defa böyle şeyler hissediyorum.
Nasıl şeyler?
Ben aşık oldum anne.
Oo! Aşk mı? Kime?
Okuldan biri. Yani okuldan sayılır.
Peki bunun için mi çekip gittin?
Hayır anne. O sadece babamla ilgili. Genco ile hiçbir alakası yok.
Genco mu? Bu sakın şu okuldaki...
Evet anne, hademe olan.
İnanamıyorum sana Pınar.
<laughs> Ne iş yaptı? Neden bu kadar önemli?
İşiyle ilgili değil Pınar. Sadece...
Sadece ne anne? Paylaşmamı istiyordum, ben de paylaştım. Alışsan iyi olur. Bundan sonra çünkü sık sık duyacaksın Genco'nun ismini.
Aa, bu kız aklını oynatmış ya. Tanrım çok acıklı.
Özge yeter ya. Daha ne kadar inat edip böyle yürüyeceksin? Gel şu arabaya.
Yalnız kalmak istiyorum.
Özge yapma böyle. Bana mı kızdın yoksa?
Hiç kimseyi istemiyorum.
Ben kötü bir şey mi yaptım?
Git buradan. Git buradan.
Bırakmam. Sabaha kadar böyle dolaşırız o zaman.
Ya bırak peşimi. Herkesin gördüğünü ben göremedim. Param için kullanıldım, kandırıldım.
Hayır. Sen sadece iyi niyetinin kurbanı oldun.
Beni neden kullandı? Param için. Annemin de habire hesabını sorup durduğu para için. Ya ben para mara istemiyorum, tamam mı? Niye anlamıyorsunuz? Birine güvendim, özel olduğumu sandım. Ama bu para...
Özge! Dur, ne yapıyorsun ya?
Aptalın tekiyim ben, başka hiçbir şey değil.
Aptallık başka bir şey, iyi niyet başka.
Şimdi de aptal gibi ağlıyorum işte. Eğer kimseye güvenemeyeceksem...
Bana güvenebilirsin.
Bakma öyle anne. İçinden geçenleri biliyorum. Aranızda kültür farkı var, eğitim farkı var, davul bile dengi dengine falan filan. Davul burada çalıyor anne. O sıradan biri değil, inan bana. Tanısan sen de seversin.
Tanışalım o zaman.
Efendim?
Tanışmak istiyorum dedim. Sana ben her zaman güvendim çünkü. Senin de güvendiğin, sevdiğin insanı görmek istiyorum.
Anne, ciddi misin sen?
Ama sen de ailene bir şans vereceğine söz vereceksin. Öyle terk edip gitmek yok.
Bunun için döndüm zaten. Çünkü kimsenin mutsuz olmasını istemiyorum.
Hiçbir şey için acele hareket etmek yok. Önce tanışacağız.
<gasps> Canım annem.
Alo.
Ne yaptın lan?
Oğlum bir şey yok burada.
İyi bak lan.
Bakıyorum, her yere bakıyorum. Kitap mitap. Şş, bana bak. Gelecek şimdi pat diye yakalanacağız ha.
Korkacak bir şey yok oğlum. Kuş hala kafeste.
Hayat inişli çıkışlı.
Araştır iyice lan, karıştır dolapları. Kitapların içine falan bak oğlum.
Bakıyorum zaten Ejder. Kitaptan başka bir şey yok ki burada.
Oğlum. Adamın istediğini duydum Tarkan. Evrağa benzer dosya, mosya ya da resmi mührü falan ne varsa topla lan. Bak daha burada muhtarla oturuyor arkadaş hala. Oğlum hareketlendi ana anda haberi çakacağım ben sana ya. Yürü. Hadi.
Bana müsaade. Seni de esir aldık abi.
Demek ki ihtiyaç varmış. Uzun zamandır böyle sohbet etmemiştik seninle.
Sağ ol. Kaçayım ben artık.
Aç oğlum lan. Geliyor, kapatma lan, kapatma. Nereye Genco? Benden bir çay içseydin diyecektim ya. Çek muhtarın masasına iki çay hadi.
Hayırdır Ejder? Hangi dağda kurt öldü? E demin ne yapıyordun, şimdi ne yapıyorsun? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu?
Uzlaşma çabamızı baltalama muhtar. Dostluk başka, eleştiri başka.
Sağ ol, kalsın. Yeterince içtim ben. Çay kalsın.
Ben kahve söyleyeyim sana o zaman ha.
İstemem, sağ ol. Görüşürüz Sefa abi.
Eyvallah.
Görüşürüz. Alo. Ha. Ee, kuş kafesten uçtu oğlum. Duydun mu? Kuş havalandı lan. Eve mi gidiyor, nereye gidiyor belli değil oğlum. O tarafa yaklaşırsa içeriği uyandır.
Anladım abi. Tamam. Tamamdır.
Kırmızı alarm, kırmızı alarm. Çıkman lazım. Geliyor, yürüyor eve doğru.
Ne oluyor lan? Nasıl kaçayım ben çatıdan? Oğlum oyala biraz. Şş bana bak. Emin misin eve geldiğine?
Dur bir dakika ya. Emin olurum ben şimdi. Vay Genco abi. Eve mi abi?
Bir sorun mu var Sakin?
Yo sordum, eve gidiyorsan iyi akşamlar diyecektim.
Sana da iyi akşamlar.
Vay be Genco abim eve gidiyor ha. Yakışır. Yakışır.
Hey Allah'ım ya.
Uç abi. Duydun mu Tarkan abi?
Allah cezanı versin senin erketi gibi. İki dakika önce haber veremedin. Şerefsiz.
Pınar?
Genco.
Ne oldu? Yoksa baban mı?
Hayır hayır, her şey yolunda. Hatta sana harika bir haberim var.
Haber mi?
Yarına kadar sabredemedim. Hemen taksiye atlayıp geldim.
Merak ettim. Neymiş bu haber?
Neler olduğuna inanamayacaksın Genco.
Pınar anlatmayacak mısın? Hadi ne oldu söylesene.
Tövbe bismillah. Yine o kızın sesi kulağımda çınlıyor galiba.
Neymiş bu haber?
Ya anlatacağım da burada konuşmasak.
Söylemeyecek misin Pınar? Tamam, gel hadi.
Allah'ım yine o kız. Gelmiş vallahi da billahi da.
Ne o? Geçti mi kız depresyonun? Yine çıkmışsın pencere önüne saksı çiçeği gibi.
Şu kız. Yapıştı bizim çocuğa Japon gibi. Yok şunu unuttum, yok bunu unuttum. Gene gelmiş, görmüyor musun anne?
Sana ne kız? İster gelir ister gider. Sen ne karışıyorsun ha?
Yukarıdaki tıkırtıların sebep buymuş demek. Keşke polisi arasaydım.
Ne polis ayol?
Hırsız var diye. Depresyondan dolayı kafamın içinden sesler duyuyorum zannettim de ilgilenmedim. Tüh tüh, meğer sahiden gelmiş o kız.
Allah'ım ya Rabbim. Başladı gene abuk sabuk konuşmaya. Geç içeri geç.
Aman anne. Elimizin altındaki çocuğu kaptırıyoruz el aleme. Vallahi içim sızlıyor ama anlayan yok ki beni.
Kız ne dedin gene?
Ay yok bir şey anne.
Ha.
Annem seninle tanışmak istiyor. Ya böyle güzel bir şey olamaz. Yine arkadaşım gibi davrandı. Sonuna kadar dinledi beni ve tanışmak istediğini söyledi. Kendi teklif etti hem de.
Nasıl mutlu olmam ki? Annemin seni seveceğine eminim. Ya bir şey söylesene Genco. Annemle tanışmak istemiyor musun?
Tabii ki istiyorum.
Ee, sorun ne o zaman?
Sorun yok. Sadece...
Çabuk olduğunu düşünüyorsun değil mi şimdi sen? Beklemiyordum bu kadar çabuk olmasını. Böyledir işte benim annem. Babam gibi değildir asla.
Pınar yine de...
Sus lütfen. Hevesimi kursağımda bıraktın. E, eve dönüp sorunumu çözmem gerektiğini söyledin. Anneme de anlattım, eve de döndüm. Ama hala mutsuzsun.
Mutluyum. Hem de çok mutluyum Pınar. Ama beni de anla. Nasıl tepki vereceğimi, ne yapacağımı şaşırdım. Yani ilk kez böyle bir durumla karşılaşıyorum. İlk kez aşık oluyorum. Ne bileyim işte. Alışkın değilim böyle bir duruma.
Ben de alışkın değilim. Birlikte alışırız öyleyse.
Al.
Buyur abi.
Eyvallah. Acayip gerildim oğlum.
Korktun mu abi?
Yok lan ne korkacağım. Korkmadım. Da iş aksayacak diye. Düşünsene bir yakalansak. Bütün işler heba.
Ne oğlum bunlar? Yok ilkokul karnesi, yok teşekkürname, diploma, yönetim raporu.